Bir gün şeytan Musa Aleyhisselam'ın karşısına çıkarak, "Ya Musa, sen Allah'la konuşuyorsun. Benim için aracı olsan ve söylesen ki beni affetsin. Pişman olduğumu söylesen." Menkıbe olarak anlatılır ama içinde bazı hakikatler var. Musa Aleyhisselam bunu gider Allah'a dile getirir. Ya Rabbi, şeytan nedamet ediyor, pişman olmuş. Affetmeni istiyor. Allah Azze ve Celle buyurmuş ki, gitsin Hazreti Adem'in kabrine gitsin, orada secde etsin. Secde emrini yerine getirsin. Gidiyor Musa Aleyhisselam bunu şeytana söylediğinde, bu resimde gerçi farklı bir şey var ama <laughs> şeytana bunu bir söylüyor. Şeytan birden o yalancı nedamet, yalancı pişmanlığı kaybolup birden köpürerek, sinirlenerek, o ebedi kini, nefreti hortlayarak, ben diyor dirisine secde etmemişim, ölüsüne mi secde ederim deyip, Bediüzzaman'ın bir tabiri var, gümleyerek gidiyor oradan, yok olup gidiyor. Burada Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin Şeytanın Hileleri adlı kitabında vardı. Şeytana soruyorlar sen en çok kimden nefret ediyorsun diye. Aslında Hazreti Adem falan değil. Bütün dünyaya imanı, Allah'ı tanıtan, Allah'ın birliğini tanıtan en önemli peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki Muhammed'den diyor en çok nefret ettiğim kişi dünya yaratıldığından beri, insanlık yaratıldığından beri Muhammed'dir diyor. Sonra kimdir diyorlar. Sizce ne demiştir? Hani sahabeler mi, Hazreti Ömer mi, annelerimiz mi, peygamberimizin zevceleri mi? Yok. Hazreti Muhammed'in, tabi o söylerken Muhammed'in diye söylüyor. Muhammed'in arkasından giden genç diyor. Çünkü diyor o beni çıldırtır. Kanı deli aktığı halde, adrenalini tavan yaptığı halde, her türlü yere çekebilmem lazımken, kumara, fuhuşa, zinaya, şuraya buraya çok rahat çekmem gerekirken, bunu yapmayıp Hazreti Muhammed'in arkasından giden genç benim en çok nefret ettiğim ikinci insan tipidir diyor. Ve benim asıl hedefim bunlardır.
Bakın şeytanın en büyük oyunlarından birisini söyleyeceğim. Ateist olan arkadaşlar varsa dinlesinler. Şeytan ateist değil arkadaşlar. Bunu hiç düşündünüz mü? Kur'an'da diyor ki bana süre ver diyor. Ben diyor bu insanların nasıl şey olduğunu illel muhlasun, muhlas olanlar dışında hepsinin diyor ayaklarını kaydıracağım. Bana imkan ver diyor, güç ver diyor, süre ver diyor. Bunu kimden istiyor? Bakın Allah'tan istiyor bunu. Rahmetten kovulmuş. Dolayısıyla şeytan Allah'ın varlığını inkar etmiyor. Allah'ın varlığını, birliğini, gücünü, kudretini, sultanlığını, rububiyetini, her şeyini biliyor. Büyük melekleri biliyor, hepsini biliyor. Ama insanları ateizmin, deizm ve ateizmin uçurumun ucuna getirip inkar ettiriyor. Ondan sonra daha büyük attığı bir gol var tabiri caizse. Hani görmediğin şeye inanma. Bunu empoze ediyor. Diyorlar ki ben ateistim, böyle bir şey görmedim, meleklere inanmıyorum diyor, ahirete inanmıyorlar. İşte hiçbir şey görmediğim şeye inanmıyorum diyenlere en sonunda şeytan şunu diyor. Ben de yokum sana göre. Ben herhangi bir şey söylemedim. Bu inanç dünyasına göre, yani bu sendeki bu duruma göre ben de yokum. Bunu sen ki hani ahirette mahkeme-i kübrada gerçekler ortaya çıkınca ben bir şey yapmadım diyecek. Siz yaptınız. Ben sadece küçükçe bir fısıldadım. Bakın insanı getirdiği kerteyi görüyor musunuz? Çünkü yaratılışından itibaren yani insan yaratılışından itibaren şeytanda bir kin ve nefret var. Irkçılığın ilk tohumu. Kin ve nefret ve haset var. Ve her türlü şekilde insanları uçuruma götürmek için uğraşıyor. Bakın başlık size çok ilginç geliyor değil mi? Şeytan ateist değildir. Ateist arkadaşlar bunu düşünsün veya Türkiye'de öyle ateist esprileri var ya, Cuma'ya gittim geleceğim filan diye. Korunmak için 3 İhlas, 3 Felak, 3 Nas okuyup ellerimizi üfleyip vücudumuzu sıvazlayabilirsek, sıvazlarsak, 3, 5, 7 veya 11 Ayetel Kürsi okursak, sonra Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim çekersek, yemekte bize musallat olmasını istemiyorsak besmele çekersek, diyelim ki yemeği yediniz, unuttunuz, yani besmele ile başlamayı. Nerede hatırlarsan, hatırladığında Bismillahirrahmanirrahim elevvelihi ve evsatihi ve ahiri veya Bismillahirrahmanirrahim elevvelihi ve ahirihi dersen şeytan diyor orada kusar. Senin yemeğindeki ortaklığı biter, kaçar. Ezan okunan yerde duramaz, kâmet getirilen yerde duramaz. Kur'an okunan yerde duramaz, cevşen okunan yerde duramaz, sahabe isimlerinin anıldığı yerde duramaz.
İşte korunma şeyleri var. Evlerimizi, hanelerimizi, evlerimiz ve hanelerimizden önce tek başımızayken, en büyük imtihan bu. Tek başımızayken telefon karşısında, televizyon karşısında en büyük ahir zaman Müslümanının en büyük imtihanı tek başınayken telefon ve televizyon karşısında ne yapıp yapmadığıdır. Kendime söylüyorum. Kim hissederse herkese söylüyorum. Gençler, kızlar, erkekler, kadınlar, yaşlılar hiç fark etmiyor. Ekran karşısında kimse onu görmüyorken tek başına bir insan Allah'a mı sığınıyor yoksa günahlara mı dalıyor? Günahlara daldı diyelim. Tövbe ediyor mu? Estağfurullah çekiyor mu? Secdeye kapanıyor mu? Namazla arınıyor mu? Hangi namazla? Tadile erkanla kılınan namazla arınıyor mu? Velhasıl Rabbim şeytan ve avanelerinin etrafımızda, dem ve damarımızda, kalbimizde, gönlümüzde, gözümüzde, kulağımızda, dilimizde, dudağımızda, etrafımızda dolaşmasına mani olsun, bizi korusun, bizi hıfzetsin inşallah Rabbim. O illel muhlesun, sadece muhlas olanlar kurtulacaktır. Sınıfına dahil olanlardan eylesin Rabbim bizi bu cuma hürmetine. Amin.